Merhabalar. Bugün size Bitlisli Belkıs'ın gerçek hikayesini anlatacağım. Çok uzun zaman önce Bitlis'in bilinmeyen köylerinde yeni doğan bebekler hastalıklı bir şekilde dünyaya geliyordu. Köylüler bu durumun nedenini bir türlü çözemedi. Bazı bebeklerin el ve ayakları eksikken diğer bebeklerin ise sadece ayakları yoktu. Hatta en korkunç olanı bazı bebeklerin tek gözlü olarak doğması ve derilerinin yılan derisine benzeyen bir yapıya sahip olmasıydı. Yeni doğan bebeklerin tamamında benzer hastalıkların görülmesiyle köylüler bu durumu bir lanet veya büyü olarak yorumlamaya başladılar. Çare arayışına giren köylüler Bitlis'te büyücülüğüyle tanınan Belkıs Ana'ya gitmeye karar verdiler. Bu kadına civardakiler korkunç bir görüntüye sahip olduğu için Belkıs Ana derlerdi. Bir gece hastalıklı doğmuş bir bebeği Belkıs'a getirdiler. Belkıs diğer çocukların annelerini bahçeye topladı. Yaklaşık 15-20 kişilik grup Belkıs'ın söyledikleri ayetleri tekrarlıyorlardı. Ayetleri okumaya devam ederken Belkıs yeni doğan, iki gözü olmayan bebeği beşiğe koydu. Bebeğin gözlerinin olduğu yerlere farklı şekiller çizip Arap harfleriyle yazılar yazmaya başladı. Ardından daha önce hiç duymadığım bir şekilde yüksek sesle bağırmaya başladı. O an herkesin gözleri önünde siyah bir gölge beşiğin yanına doğru hareket etti. O gölge bebeği beşikten alıp oradan uzaklaştı. O anı gördüğümüzde hepimiz büyük bir korku içinde çığlık attık. Söylentilere göre bu olay geçmişte de yaşanmış ve benzer şekilde bebekler birer birer kaybolmuş. Çocukları kaybolan köylüler yıllar sonra yeniden Bitlisli Belkıs'ın evine gitmeye karar verdiler. Ancak Belkıs'ı bulamadılar. Eve girdiklerinde ise şok edici bir manzara ile karşılaştılar. Belkıs'ın evi yıllardır terk edilmiş gibiydi. Olayın ardından köylüler Belkıs'ın dolandırıcı olduğuna inanmaya başlamışlardı ve durumu jandarmaya bildirdiler. Jandarma köye gelip araştırma yaptı. Ancak Belkıs ile ilgili hiçbir kayıt bulamadılar. Hakkında hiçbir bilgiye ulaşılmadı. Bu nedenle Bitlisli Belkıs'ın gerçekte kim olduğu hala bilinmemektedir. Birçok kişi Belkıs'ın çocuk sahibi olamayanlara büyüler yaparak bu topraklarda bir insan suretinde yaşayan bir cin ya da ifrit olduğunu düşünmektedir. Videomuz bu kadardı. Daha fazla bu tarz videolar için abone ol tuşuna tıklamayı unutma.